Peşic'in bir
Hocam.
Yani berabere hocam berabere bitse bu maç, İbrahim'e de söyledim yukarıda.
sıkıntısı vardı. Onunla başlayamadı bugün.
Berabere bitseydi şaşırmazdım ben bu maçı yani.
Evet.
Bitebilirdi hocam.
85'ten sonra ama bazı maçlar vardır hocam. Hani ikinci yarının başında da Larin'in kaçırdığı bir pozisyon var ki eğer gol yeseydi Beşiktaş o kırılma anı olabilirdi.
Evet.
Çok net pozisyondu. Aslında iyi kapattı sağ ayakla ama şeydir. Bazı maçlar vardır. Hakikaten diyoruz ya, şimdi kazanma alışkanlığı Önder Hoca ile beraber farklı bir yolda olan bir Beşiktaş takımı. Sergen Hoca'dan sonra o kazanma alışkanlığı da takım içerisinde oyuncuların benimsediğini görüyoruz. Evet, hocamın dediğine katılıyorum. 70'ten sonra özellikle Beşiktaş oyun olarak rakibine bu kadar sadece kontratak düzenine bir futbol oynamaması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Ama o süreç içerisinde Karagümrük'ün Pesic'in girmesiyle beraber özellikle kenardan gelerek Beşiktaş takımına da sıkıntılar yaşattı. Yani Oğuzhan, Ceyhun hocamın dediğine katılıyorum. Şimdi Oğuzhan ben kaçıncı sene bilmiyorum hocam. 5. sene oldu herhalde. Tabii sevdiğim bir kardeşim ama artık Beşiktaş'ın X bir maçında Oğuzhan maçın adamı bir Kayseri maçında sonradan girdiği zaman güvenle diyebilir miyiz? O da etkili oldu ama yani Oğuzhan'ın şunu belirtmesi, kendi içerisinde şu soruyu sorması lazım.
Etkili oldu, evet.
Kaçıncı yılda ben bu takımın içerisindeyim? Herhangi bir maçın adamı oldum mu? Şimdi ben kendisini seviyorum. Meziyetleri de var, yetenekleri de var ama artık Beşiktaş gibi takımda, hele ki Beşiktaş'ın en çok ihtiyacı olduğu dönemlerde kendisinin de taşın altına elini sokması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
Fizik olarak da kendisi istenilen düzeyde değil. Yoksa yetenek olarak var. Yetenek olarak benim de beğendiğim oyuncu ama şu maçta Oğuzhan maçı aldı diyemiyorum. Olması gerekiyor. Burası büyük camialar. Hocam da yıllarca oynamış. Ceyhun'um da oynadı, bizler de oynadık. Keşke oynayabilsek. Yok. Ama şimdi siz oynuyorsunuz. Onun kıymetini, değerini bilinmesi gerektiğini düşünüyorum. Beşiktaş taraftarı da sahip çıkıyor. Bu sahip çıkmasının da karşılığında bir oyuncuların da bir karşılık vermesi gerekiyor.
Kendini göstermesi lazım.
Bugün Necip'in biz niye beğeniyoruz? Necip'in belli bir meziyetleri var. Ama varını yoğunu ortaya koyuyor. Canla başla oynuyor. Öyle böyle mücadele ediyor.
Ya maç bitince taraftar Necip şunu da yapsaydı demiyor.
Demiyor.
Aklında öyle bir şey kalmıyor.
İşte taraftarın zaten benimsediği şeyler bunlar.
Necip'in de kalmıyor.
Mücadele ettiğiniz zaman, sonuna kadar efor gösterdiğiniz zaman, formaya sahip çıktığınız zaman alkışlıyor zaten. Ama bazı oyuncular var. Mesela işte Oğuzhan'dan o beklenti var. Ama o beklentiyi karşılayabildi mi şu ana kadar?
Çok.
Bugün de mesela şu pozisyonda Oğuzhan çok ön plana çıktı diyebilir miyiz hocam?
Oğuzhan'ın kötü tarafı şu. Kabulleniyor. Her şeyi kabulleniyor.
Evet.
Aman bir şey olmasın, bana dokunmasınlar.
Duygusal da bir yapısı var.
Bana dokunmasın. Kötü oynasa bile Oğuzhan'a dokunmasınlar. Böyle bir kabullenmişi var. Şimdi buraya gelen oturan herkes Oğuzhan'ın yeteneği için bir şey demiyor. Herkes çok yetenekli olduğundan bahsediyor.
Göremediğimizi söylüyoruz zaten hocam.
Ama bir şey gösterdiği yok.
Hı hı.
Biz diyoruz bizim beklentimiz çok fazla. Oğuzhan'ın kendinden beklentisi yok. Ha bizim burada yerimizde biz eski abileri olduğumuz için bakın dilimizi ısırarak konuşuyoruz. Burada bazı yorumcular oturuyor mesela. Oğuzhan'ı şu anda yerin dibine sokarlar.
Biz bunu seviyoruz, yeteneğini biliyoruz.
Yok hocam yok. O kadar değil.
Biz mümkün olduğu kadar Oğuzhan'ı bir şeyler göstermesi için, yani diyorsunuz ya her gelen hoca bir şey bekliyor, her taraftar bir şey bekliyor.
Her gelen hoca da sürede veriyor bir şekilde.
Bir süre de veriyor. Bakın onun aldığı süreyi, yani Önder Hoca geldikten sonra onun aldığı süreyi kenarda oturuyordu Sergen Hoca zamanı. Önder Hoca geldikten sonra aldığı süreyi ne Salih aldı ne Kenan aldı. Salih uzun zamandan beri bugün bir iki dakika herhalde maçı bitirmek için oyuna soktular.
Son bölümlere doğru girdi.
Başka bir şey için oyuna sokmadı. Yani maçı bitirmek için oyuna soktu ki Salih de böyle bir futbolcu değil. Kenan da böyle bir futbolcu değil. Yani bu süreyi bulamıyor bunlar şu anda. Oğuzhan bulduğu süreyi de kafadan ufacık bir kıpırdandı mı aa Oğuzhan çok iyi demeye başlıyoruz. Yani Oğuzhan bize göstereceğinin %20'sini gösterdiği zaman herkes aa kıpırdandı diyor.
Hocam Kayseri maçında 15 dakika Güven'le beraber oyuna girdi, oyunun sonucunu değiştirdi. Taraftar 15 dakikalık oyunda alkışladı. Taraftar onu görüyor. Güzel kardeşim, sen de artık bir gir, topa gir. Beşiktaş şimdi demek ki fizik olarak kendine iyi bakmıyorsun.
O
Bakın günümüz futbolunda hocam yıllarca oynadığımız hocalıkta yapıyoruz. Kendine iyi bakmazsan, eğer iyi çalışmazsan bir yerden sonra saha içerisindeki o fizik sizi taşımıyor. Taşımayınca da tribünden görüyorlar. Niye ayakta duramıyor? Şimdi yoksa biz dediğine katılıyorum. Hepsi bizim kardeşimizdir. Bizler bu camiada sizler oynadık ama şimdi diyoruz ki ben seni izlemek istiyorum. Biraz kendini doldur, biraz güçlü ol. Biraz Beşiktaş takımını 3. bölgede hani tabiri caizse sazı eline al. Onu yapabilirsin. Bugün Josep Beşiktaş takımı geldiği günden itibaren her maçta varını onu ortaya koyuyor. Hem defansif hem ofansif. Mübarek şimdi dönen toplar çok önemli oldu. Josep bu dönen toplarda o serseri dediğimiz toplarda Beşiktaş'ın ikinci ya da üçüncü bölgesinde hep oyun içerisinde olabiliyor. Ama faul yapıyor, ama kapıyor, ama agresiflikte. Biz bunları Oğuzhan'dan da bekliyoruz.
Bir mental problem mi var Ceyhun Hocam? Şimdi ilk 11 başlayabiliyorsa fiziksel olarak yeterli olduğunu görmüştür bunu hoca da kenarda.
Duygusallık da girebiliyor buna.
Fiziksel olarak bir problem olduğunu hissetmemiştir diye tahmin ediyorum. Ama mental olarak Oğuzhan'ı bir türlü yukarıya çıkartamadı Beşiktaş'ta. Çünkü o yetenekleri herkes biliyor, taraflı tarafsız. Oğuzhan'ın nasıl geldiğini ve nasıl bir oyuncuya dönüştüğünü de biliyoruz.
Kaçıncı sene bilmiyorum ama
Gökhan Hocam çok güzel söyledi biraz önce. Kabul ediyor her şeyi dedi. Yani kabul ediyor dediğini aslında olumlu anlamda kullanmadı. Şimdi başka türlü anlayabilir insanlar. Oyuncu bazı şeylere, yani isyan diyeceğim ama isyan da değil, direnç gösterecek, biraz isteyecek, coşkusunu katacak, sorumluluk alacak.
sorumluluk alacak.
Çünkü şimdi biz burada konuşuyoruz, Oğuzhan'ın yetenekleri ortada söylüyoruz ama bunu görmeyince de eleştireceğiz doğal olarak.
Ha, bizi dinliyor ya da dinleyecek ya da arkadaşları dinliyorsa ona söyleyeceklerdir. Bak seninle ilgili böyle böyle konuşuluyor. Buna isyan etmesi lazım.
Mesela şimdi Batshuayi'nin istatistikleri ekranlara geliyor.
Çünkü şöyle,
Bu istatistikler üzerinden de sorayım. Şimdi Batshuayi'nin rakamlarını yukarıya çıkartabilmesi için Oğuzhan gibi, Pjanic gibi oyunculara da ihtiyacı var Batshuayi'nin de. Tek başına ne kadar pozisyon yaratabilir? Bazen Batshuayi üzerinden Beşiktaş'ın oyunu da eleştiriliyor ya da pozisyon zenginliği olması da olmaması, 3 haftadır da golü var.
öyle diyoruz da 3 haftadır da gol atıyor Batshuayi.
2017'den sonra ilk kez yapmış bunu.
Bir de düşünün, arkasında oynayan oyuncuların biraz daha ona destek, ona ofansif anlamda daha katkı sağlayacak performans yakaladığını düşün.
Hı hı.
O zaman Batshuayi çok daha farklı bir boyuta gelecek. Şu an takımının en skorer, gole en çok direkt katkı sağlayan oyuncu Batshuayi. Bir de arkasında, etrafında oynayan oyuncuların ona o desteği sağladığını düşün. O zaman başka bir ofansif oyunda çıkacak ortaya. Ama en başta dedi ya Gökhan Hocam, evet yorgunluğu da bahane üretiyorlar.
Hı hı.
Evet, çok kısa süre içerisinde bir de bir yolculuk da yaptı. İşte Katar'a gidildi falan.
Oradan Covid pozitif olan oyuncuların da sayısı fazlaydı.
Oradan tekrar olan oyuncular var. Uzun yol geldi. Hemen arkasına iki gün sonra, 3 gün sonra bir maç oynadı. Sonra bir maç daha, hemen arkasına bir maç daha. Evet, doğaldır ama hani burada da hani bunu mazeret olarak üretmemeleri lazım. Çünkü bir işiniz bu artık sizin.
Hı hı.
Yani istirahatinizi ona göre yapacaksınız. Teknik direktör dinlenme süresini, antrenman dozajını ona göre ayarlayacak. Ya biz yorulduk demeyecek oyuncu. Çıkıp oynayacaksınız. Bugün mesela oyunun temposuna baktığımız zaman ilk aklımıza gelen o oluyor iki taraf içinde. Evet, yoğun bir periyotta takımlar acaba onun etkisinden mi oyunlar temposuz geçiyor?
Hı hı. Mesela tempo nasıl yansıdı? Şu anda ısı haritaları da ekranlara geliyor her iki takım. Bu maçın tamamını kapsayan bir harita ki ilk yarı ve ikinci yarı belki biraz daha farklılık gösterebilir ama Beşiktaş'ın özellikle rakip yarı alanda, kanatlarda zaten baştan beri konuştuğumuz konunun bir özeti oluyor bu.
Şimdi Beşiktaş'ın bugünkü zaten şu ısı haritasında da görünüyor. Beşiktaş bugün merkezden çok fazla pozisyon 2'ye 1'lerde, alışverişlerde falan yapamadı Beşiktaş. Bugün
%19'u ilk yarı tamamlandığında merkezdeki.
öyle mi?
Evet.
İşte o istatistiğe bakmadım ama demek ki kafamda öyle kaldı. Daha çok Rıdvan'ın bölgesinde çok etkili olmaya başladı. Bir de şu var tabii ki, yani bazı oyuncular yumuşak oyuncu olunca oyunun belli bölümlerinde rakip sizden daha agresif olabiliyor. Şimdi 70. dakikadan sonra Beşiktaş'ın Karagümrük karşısında Karagümrük'ün bu kadar pozisyona girmesinin bence en önemli sebeplerinden birisi hücumda da çok fazla top tutamadığı için, çok fazla top kayıpları olduğu için ve yumuşak oyuncuların da biraz daha orada yavaş kalmalarından kaynaklandığını düşünüyorum. Halbuki Karagümrük 6-7 kişiyle hücuma çıktığında Beşiktaş eğer o bölgede biraz daha hücuma doğru çıkabilse, hücum varyasyonlarını doğru yapabilse daha farklı olabilirdi diye düşünüyorum. Ama her şeye rağmen bir Josef'in biraz yorulması, Pjanic'in ve Oğuzhan'ın etkisiz oluşu bugün kanat oyuncularında öyle beklentilerin çok uzağında kaldı. Yani Beşiktaş evet maçı kazandı. Önemlidir. Önemli bir 3 puan ama skor olarak 3 puanı cebine koydu. Bu bazı maçlar için önemlidir. Kötü oynadığınız zaman bile Kazanabiliyorsanız işte büyük takımın farklılıkları da orada ortaya çıkabiliyor. Beşiktaş bugün kötü oynadı. Beşiktaş bugün müthiş bir 3 puan aldı. Ama uzun lig maratonunda her zaman üst düzey oynayamayabiliyorsunuz. Ama oyuncu performanslarını zirveye çıkarabilirsiniz. Pjanic'in, Oğuzhan'ın vesaire bunların biraz daha üstünde durması gerekiyor Önder Hoca'nın.
Hı hı.
Joseph oyunun diyor ya her yerinde var. Hakikaten Joseph yorulması gayet normal. Pjanic'in ve Oğuzhan'ın defansif işlerinin çoğunu da Joseph yapıyor. Şimdi son 20 dakika Beşiktaş ne yapmadı? Oyuna giren oyuncuların verim alamadı. Nasıl? Can Bozdoğan girdi, devamlı şekilde topu kaybetti.
Kaybetti.
Kim girdi? Güven. Devamlı şekilde topu kaybetti. Topu kaybettikçe Batshuayi tek başına zaten yoruldu. Hiçbir şekilde Beşiktaş'ın hücumu olmadı. Bir sonlara doğru bir tane korner herhalde Rozier'in bindirmesiyle olan korner. Onun harici baktığımız zaman son 15 dakika bu oyuncularda top kalmadığı için, Beşiktaş ileride topu tutamadığı için zaten o baskıyı yedi kendi sahasındaki. Giren oyuncuların o verimi hiç olmadı.
Şimdi tabii bu sezon ikinci kez deplasmanda kazandı Beşiktaş Ceyhun Hocam. O psikolojik kısımdan da mental kısımdan da bahsediyoruz. Beşiktaş bugün kazandı. Gökhan Hoca'nın da İbrahim Hoca'nın da söylediği gibi iyi oynamadı belki ama kazanmak da önemli. Oyuncunun kendine olan inancını, güvenini arttırması açısından da önemli. Diğer tarafta da sadece 22. hafta maçını oynuyor. İkinci kez deplasmanda kazanıyor. Az önce KJ'de de verdik. 122 gün sonra deplasmanda kazanan bir Beşiktaş var.
Ama bunu öyle çok da
Bunlar oyuncular belki kafalarında da yine yavaş yavaş taşları yerine oturtma adına da düşünebilirler.
bariz deplasman Erdem, bu maça Beşiktaş gözünden direkt bir deplasman maçı diye bakamazsın. Yani İstanbul'da oynandı.
Tabii İstanbul'da oynanıyor.
Bir seyirci baskısı da yoktu. O yüzden deplasman maçı gibi görmemek lazım ama sonuçta öyle lanse edildiği için ya kazanmak ne olursa olsun, evet eleştiriyoruz oyunu ama bir taraftan da takımlarımızın, yani özellikle büyük takımların şu bu sezonki ligdeki durumunu düşününce kazanmak artık bazı şeylerin önüne geçiyor.
Hı hı.
Yani Trabzon uçtu gitti. Trabzon'u kolay kolay 3 büyüklerin yakalama şansı yok artık. Evet, şimdi bakıyorsun 35 puanla 3. sırada, o da şeyden maç fazlasını.
Maç fazlası var.
Yarın Hatayspor kazandığı zaman Hatay üzerine gelecek. 4. sıraya düşecek tekrar ama puan farkı çok fazla. 3. olması şu an çok bir şey ifade etmiyor. Ama kazanmak önemli. O teknik adam için önemli, oyuncular için önemli. Alışkanlık, çünkü kötü oynarken ya da temposuz oynarken bile kazanıyorsanız demek ki belli bir ritme, tempoya ulaştığınız zaman daha farklı bir konuma geleceksiniz.
Hı hı. Mesela Ceyhun Hocam bu açıklama üzerinden neler söylersiniz? Necip Uysal'ın maç sonu açıklamasını okuyalım. Son 20 dakika baskı yedik ancak gol yememeyi başardık. Güzel bir 3 puan aldık, iyi çalışıyoruz, iyi analiz ediyoruz. Rakiplerimizi kazanmaya devam etmek istiyoruz demiş Necip.
Evet, son 20 dakika, şimdi Gökhan Hocam da İbrahim Hoca da söyledi. Özellikle oyuncu değişikliklerinden sonra çok fazla pas hatasıyla oynadı çıkışta.
Hı hı.
Yani rakip hücuma, yani rakibin üstüne giderken çok fazla top kaptırdı. Bir de özellikle Peşiç oyuna girdikten sonra son 15 dakika orada top tutulmaya başladı ve Karagümrük biraz daha kalabalık geldi.
Çıkmakta zorlandı Beşiktaş. O baskı o yüzden yendi ki hani çok net diyeceğimiz Karagümrük'ün pozisyonu var mı hocam ikinci yarı ben? Yani bir dediğim şey var. O Pesic'in
Bir pes için girdi,
Önüne
bir
Bir
vuramadı.
atamadığı pozisyon var.
vuramadığı
direkten dönen top vardı galiba. Yanlış hatırlamıyorsam.
bir tane Emre'nin ama offside kaldırdığı o pozisyonda da Emre'nin kapalı, hani Ersin'in çıkardığı bir de frikik var.
Abi, olabilir. Aynen, evet, offside.
Yerden sekip sağdan Ersin'in çıkardı. Onun haricinde evet baskı yediler ama Karagümrük'te öyle aman aman böyle çok böyle dinamik bir baskı yapmadı. Sadece daha kalabalıklardı orada. Beşiktaş'ta çıkmakta zorlanınca sanki baskı yemiş gibi oldu.
Hı hı.
Hocam yani
Halbuki oyunun temposunda çok öyle yükselen bir şey yok.
Mesela oyuncular da kabul ediyor. Şu anda Rozier'in de açıklamasını ekranlara getiriyoruz.
çok çok
Çok iyi bir maç çıkardığımızı söyleyemem. 4-0 gibi bir skorla da bitirebilirdik. Son anlarda gol de yiyebilirdik. Alınmış değerli bir 3 puan var. Çalışmamız gereken noktalar var demiş Rozier'de.
çok önemli bir açıklama hocam. Çok güzel özetlemiş.
Rozier her girdi pozisyonu gol atmış Rozier.
<laughs> Yani çok güzel özetlemiş.
<laughs>
Yani şunu 4-0 değil de hani Beşiktaş'ta şu anda 3 tane oyuncuyu ön plana çıkarttığımız bir maç değil.
4-0'ı nereden buldu acaba? Hı hı.
Dolayısıyla böyle bir maçta da hakikaten çok önemli bir açıklama. 4-0 skorla bitirebilirdik. Yok ya, o kadar değil.
Gol de iyi.
Onu herhalde şey yaptı ama Beşiktaş için çok önemli bir 3 puan.
Şu doğru ama İbrahim.
Şu
İlk hemen ikinci yarının başında Batshuayi'nin getirip Larin'e çıkarttığı 2-0 olsa,
çıkarttı, evet. Belki oyunun kopma anları olabilir.
çünkü Karagümrük'ün de öyle çok yüksek bir tempoda oyunu yoktu.
Ondan sonra daha çok Karagümrük'te de bir Biglia'nın olmaması, Pesic'in sonradan oyuna girmesi ve oyun içerisinde bu kadar pas hatası içerisinde oynaması, sadece geçiş hücumu düşünmesi, Emre Mor'la gelmeye çalışması hakikaten, çünkü Karagümrük'ün bir oyun planı vardı ama bugünkü maça baktığınız zaman 70 dakikalık süreyi Karagümrük aldı, 70 dakikayı çöpe attı. Son 20 dakika çöpten aldı, ben biraz hücum düşüneyim, biraz atak oynayayım, biraz coşkulu oynayayım'a getirdi. Ama o da bazen işte o 20 dakika yeterli olmayabiliyor. Yani bir Biglia'nın olmaması hocam bağlantıyı da bu kadar Karagümrük'ün oyun içerisindeki pas bağlantısını, hücum ve defansif anlamdaki bağlantılarını bu kadar etkileyebilir mi? Çünkü ilk 45 dakikada bir tane pozisyon yok. Oyun içerisinde çok fazla top kayıpları var. Çok fazla pas hatası var. Hücuma geçişlerde bağlantı içerisinde olan bir Karagümrük değil. Ama 70'ten sonraki süre içerisinde Karagümrük'ün de tabii ki Volkan Hoca'nın da bugünkü oyunu sorgulayacağını düşünüyorum.
Maç sonu Jimmy Durmaz da aynı şeyi söylemiş hocam. O son 20 dakikalık konuya vurgu yapıyor. Daha fazla rakip ceza sahasına girdik. Bir puan adil olurdu demiş hatta üstüne de. Ki 76'da da Peşiç giriyor. Zaten tek bir değişiklikle Fatih Karagümrük biraz daha az önce Ceyhun Hoca'nın da bahsettiği gibi topu ileride tutmaya başlayınca beraberinde pozisyonda üretmeye başladı Fatih Karagümrük. Ama tabii o 20 dakika ne kadar yeterli olurdu? Bir puanın adil olduğunu düşünüyor Jimmy Durmaz.